Ne istiyorsun?
Derya. Ne olur Derya'yı çağırır mısınız?
Mustafa, Mustafa. Yavrum sen sarhoşsun. Tamam. Şu anda Derya da çok sinirli, çok öfkeli sana. Şimdi zaman değil, hiç değil. Sen git, ayıl. Derya da biraz sakinleşsin. Ondan sonra.
Ondan sonra yok. Sadık Bey amca sonrası yok. Ne olur Derya'yı çağırın bana. Bakın. Kavga etmeyeceğim. Bağırmayacağım, çağırmayacağım. Kelam edeceğim ona ne olur.
Oğlum hadi, hadi git, hadi git, hadi git. Hadi, hadi.
Derya!
Ne oluyor ya?
Şşt, şşt, bağırma, bağırma. Hadi oğlum, hadi, hadi sarhoşsun, hadi git.
Derya!
Şşt, bağırma. Millet uyanacak.
Derya!
Mustafa.
Derya dur, inme şimdi.
Babamın huzurunu bozamaz o. Ben gidip haddini bildireceğim dönüş.
Derya!
Sen Efe'nin yanında kal.
Sadık baba lütfen.
Hayır.
Derya!
Bana bak, konu komşu. Sessiz ol.
Baba çekil. Amca çekil, tamam ben konuşacağım.
Kızım sarhoş ama.
Baba kocam o benim.
Derya.
Konuşacağım ben, tamam gidin içeri hadi. Çekilin konuşacağım. Hadi.
Tamam, tamam, tamam. Hadi Fatih, hadi.
Mustafa senin ne işin var burada? Babama yediğin haltları söylemedim olma hain ol demesinler diye defol git buradan.
Derya. Ne olur çocuğumuzu da alalım gidelim buradan. Ne olur gidelim buradan bak. Yepyeni bir hayat kuralım seninle. Ne olur. Bak. Biz kimseye de muhtaç kalmayacağız artık seninle ne olur.
Ben seninle şuradan şuraya adım atmam.
Derya. Bak. Bak.
Bunlar ne Mustafa? Nereden buldun bunları? Mustafa ne yapıyorsun? Mustafa bak şunları yerine. Mustafa ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun?
Mustafa ne yapıyorsun?
Derya. Ne olur. Efe'yi al gidelim buradan. Atlayalım yepyeni bir hayat kuralım.
Mustafa bırak beni.
Ne olur.
Mustafa bırak beni diyorum.
Derya.
Mustafa bırak diyorum. Mustafa bırak.
Derya ne olur. Derya. Ne olur da gidelim.
Mustafa bırak ya bırak.
Bu cehennemden
Mustafa bırak diyorum.
Ne oluyor ya?
gidelim birlikte ne olur Derya.
Mustafa bırak.
Bırak kızım.
Mustafa bırak.
Ne olur. Derya.
Sakın Derya gir içeri. Kızım Derya gir içeri. Derya, Derya bana bak. Gir içeri.
Geç içeri geç.
Mustafa, olay daha fazla büyümeden hadi buradan git.
Sadık baba ne olur. Ne olur. Derya'yı getir bana ne olur. Derya!
Şşt, bağırma! Hadi Fatih, Fatih ver şunun parasını pulunu.
Al oğlum hadi. Al da uza.
Hadi, hadi, hadi karakolluk olmadan hadi git oğlum, hadi.
Sadık Bey amca ben gerçekten kötü bir insan değilim. İnanın bana. Annemden böyle aciz doğmadım. Ben böyle çaresiz doğmadım. Bakın ben karımı çok seviyorum. Ben o, oğlumu çok seviyorum. Ben onlara çok güzel bir hayat kuracağım, söz veriyorum size bak. Param da var artık benim. Sadık baba ne olur. Ne olur.
Fazla laf yalansız, fazla mal haramsız olmaz demişler. Belki senin yolun yol değil. Git sen şimdi polise mi teslim oluyorsun? Yoksa bu parayı sahibine mi veriyorsun? Yoksa kendinle mi hesaplaşıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Sonra gel. Hadi. Hadi.
Bunu Somer'e verir misiniz? Türkan'la Marina'dalar.
Tamam ver, ver.
Abi açsana şunu. Ne yazıyor içinde?
Oğlum ne açması ayıp ya. Hadi gir içeri.
Benim biraz başım dönüyor galiba.
Senden şüphe duyduğum için kendimi affedemiyorum. Bana hala biraz kırgınsın sanki. Teslim olmuyorsun. Aramızda görünmez bir duvar varmış gibi hissediyorum.
Yok. Yok öyle bir şey.
Ay başım bayağı bir dönüyor bu arada benim. <clears throat> Ben düşmem değil mi?
Düşmezsin. Ben tutarım seni. Birlikte düşmeye ne dersin? <laughs> Gel. Otur şöyle. Al. Tamam. Hmm. Bana bak. Daha iyi misin?
Hı.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.